Ne olur Türkiye hep böyle olmaya çalışsa? Ne olur ülke olarak Resulullah'ı önder edinsek, onu kabul etsek, okuldaki çocuklarımıza Hazreti Muhammed'i anlatabilsek, okuldaki öğretmenlerimiz Hazreti Muhammed'i çocuklara aşılasa, onun ahlakını aşılasa, onun yaşantısını aşılasa, onun anaya babaya karşı ilgisini, buyruklarını aşılasa ne olur? Ne olur cemaat-i müslimin? Uyduruktan haberlerle çocukların zihinlerini kirletiyoruz. Asıllı asılsız haberlerle çocukların beyinlerini dağıtıyoruz. Bir kutlama yapacaksın, bir merasim yapacaksın, edepsizlikle beraber, hayasızlıkla beraber, çıplaklıkla beraber insanların beyinlerini kirletiyorsun. İnsanların ahlaklarını bozuyorsun. Edep üzere kutlama yapamıyor musun sen? Ahlakınla kutlama yapamıyor musun sen? O küçücük kız çocuklarını illa çırılçıplak soymak zorunda mısın sen? Bu Müslümanlara ne anlatmak istiyorsun? Bu Müslümanları hangi duruma getirmek istiyorsun? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun ya? Hiç mi utanmıyorsun? Ya o günahsız küçücük kız çocuklarına o kıyafeti nasıl yakıştırıyorsun sen? Bugün çıplak gezinen çok insan dahi o artık edep dışı bir kıyafettir diyor. Bugün açırak, açık gezinen kadınlar dahi artık Türkiye'de açıklık yok, Türkiye'de çıplaklık var diyor. Cemaat-i Müslümin ihvanı, ey Müslümanlar? Nereye doğru yarışıyoruz ya? Nereye doğru yaşır, yarışıyoruz? İnsanları hangi hale sokmaya çalışıyoruz? Kusura bakmayın. Bizim bugün Mehmetçiğimiz sınır ötesi operasyon yapıyor ise, sınırda nöbet tutuyor ise, hanımlarımızın, kızlarımızın namuslarına zarar gelmesin diye duruyorlar. Kafirlerin çizmelerinde bizim Müslüman kardeşlerimizin iffetine zarar gelmesin diye duruyorlar. Sen ne yapıyorsun? Sen küçücük kız çocuğunu açık saçık giydirerek, çırılçıplak ederek ne demek istiyorsun? Ey Mehmetçik, görevine son verebilirsin. Artık bizim bir namus kavramımız yok mu demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Allah'tan kork be. Allah'tan kork. Seni yaratan bir Allah var ya. Yediriyor, içiriyor ya. Senin bütün masraflarını karşılıyor. Utan ya, haya et ya. Allahsız, peygambersiz yaşamaktan utanmıyor artık ya.
Allah'a inanmıyor olabilirsin. Peygamberi kabul etmiyor olabilirsin. Ya bu kadar Müslümanlar var, bunlardan utanın ya. Bunlardan utanın. Anadan üryan dolanıyorlar. Bir erkek kendilerine bakınca vay efendim bana niye baktın? Ya madem onun sana bakması ayıpsa senin böyle giyinmen iyi mi, doğru mu ya? Demek ki sen ayıp dolanıyorsun ya. Sen ayıbın ortada dolanıyorsun. İnsanlar sana bakınca rahatsız oluyorsan demek ki ayıp bir kıyafet içerisindesin. Bunu neden anlamıyorsun? Anadan üryan dolanıyor. Bir de insanlara ben çok iffetime düşkünüm, hayama düşkünüm. Vay efendim bana baktın, vay efendim beni gözden takip ettin. Yapma, yapma. Yapma. Çıplaklığa meyletme. Allah'ın dinine yönel. Ahireti düşün, cehennemi düşün, kabri düşün. Toprağın altına koyduklarında üzerinde bir kefen olacak. Böcekler, akrepler, yılanlar, çıyanlar hep senin vücudunu saracak. Bugün dünyada şeytan nefis ve şeytana ve nefse köle olan, kul olan insanlar seni çıplaklığa teşvik ediyor olabilir. Bulunduğun okullar seni teşvik ediyor olabilir. İş yerleri seni teşvik ediyor olabilir. Ama bu dünyanın ahireti var. Toprağın üstünün olduğu gibi altı da var. Orada münker nekir gelecek. Orada sana azap edecekler. Yapma. Yapma. Kıymetli Müslümanlar, nereden nereye geldik? Bundan yüz sene evvelinde, yüz küsür sene evvelinde kafirler Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılma dönemlerinde Osmanlı'yı işgal etmeye çalışırlarken bir beldeye, bir köye giriyorlar. Müslüman kadınları bir camiye dolduruyorlar. Müslüman erkekleri de caminin önüne dizip ellerini bağlıyorlar, gözlerini açıyorlar. Ve diyorlar ki ey Müslüman erkekler, bakın sizin koruduğunuz namusunuzu çiğneyeceğiz diyorlar. Sizin hassas olduğunuz, karınızın kızınızın saçını bile göstermekten imtina ettiğiniz o namusunuzu gözünüzün önünde çiğneyeceğiz diyorlar. Ve caminin içerisindeki kadınlara, bayanlara, Müslümanlara diyorlar ki ey kadınlar, ya dışarı çıkın namusunuzu bizim askerlerimize teslim edin ya da camiyle birlikte sizi yakacağız diyorlar. Müslüman kadınlar da korku içerisinde. Ne diyeceklerini bilemez haldeler. Aralarından bir Osmanlı anası çıkıp diyor ki ey kafir oğlu kafir, hiç düşünmeden dök yak diyor. Namusumuzu vereceğimize, size saçımızın bir telini göstereceğimize ölmeye razıyız biz diyor. Böyle analardan böyle nesiller meydana geldi.
Allah hidayet nasip eylesin.
Amin.
Bugün Yahudilere gidin. Bak Yahudiler, hahamlar, papazlara gidin. Ya adamlar kafir, kafir. Adamların rahibeleri çarşaf giyiyor ya. Hristiyanlıkta olmayan bir açıklık var bugün Türkiye'de. Yahudilikte olmayan çıplaklık var Türkiye'de. Vallahi billahi tallahi bu Türkiye var ya, kafirliğin en alasını yaşar hale geldi. Benim adım Müslüman demenin hiçbir kıymeti yok. Şerefini, haysiyetini, namusunu hiçe sayıyorsan adının Müslüman olmasının kıymeti yok. Müslümanlığın adını da kirletme. Allah'ın bizlere inandığımız İslam davasını razı olduğu şekilde yaşamaya muvaffak eylesin.
Amin.
Rabbim bir an evvel okullarımıza da kız çocuklarımıza, küçük yavrularımıza edepli kıyafet giyme hususunda şuur ihsan eylesin.
Amin.
Biz şikayetçiyiz kardeşim. Biz o küçücük kız çocuklarına zorla o kıyafetleri enjekte etmeleri, beyinlerine yerleştirmelerinden şikayetçiyiz. Küçük kız çocuğu bu. Çocuk olacak bu. Bu çocuk çocukluk yapacak. Bunu yetişkin kadın gibi giydirmenin bir manası yoktur. Bu terbiyesizliktir, başka bir şey değildir. Yetişkin kadın gibi giyiyor şu an küçük kız çocukları, biliyor musunuz? Her şeyi açık açık konuşamıyorum ama sizler sokakta görüyorsunuz. beş altı yaşında çocuk yetişkin kadın gibi giyiyor. Ve bunu anası babası yapıyor. Bunu bulunduğu düzen yapıyor. Utanmıyor musun ya? Utanmıyor musun? Bırak çocuğun çocuk kalsın. Bırak çocuğun çocuk kalsın. Neden onu yetişkin göstermeye çalışıyorsun? Amacın nedir? Gayen nedir senin? Utanacaksın. Evladını koruyacaksın. Allah bugün Kur'an-ı Kerim'de ey Müslüman hanımlar çarşaf ayetlerine bakın. Neden çarşafı emretmiştir Allah? Evvelinde çarşaf yoktu. Niye sonradan var oldu? Müslüman kadınlara taciz ediliyordu çünkü. Kadınların insanları etkileyecek kıyafetler giymesi, insanları tahrik edecek kıyafetler giymesi kadınların suistimale uğramasına sebep olduğu için Allah buyurdu ki ey hanım kullarım, kendinizi korumanız için size çarşafı emrediyorum. Çarşafı giyin ki ben de sizi koruyayım. Kimse de size musallat olmasın. Bugün sokaktaki uygunsuzca hareketlerin, Allah muhafaza, sözüm meclisten dışarı, tacizlerin bitmesinin tek yolu Müslüman hanımlarının çarşafa girmesidir.
Hiçbir haberlerde duydunuz mu çarşaflı bir kadın taciz edildi? Hiçbir haberlerde duydunuz mu falanca çarşaflıya şöyle yapıldı? Sadece kafirler rahatsızlık veriyor çarşaflı kadınlara. Sen niye kapalı giyiniyorsun? E nasıl giyinecekti? Açık giyinecektin ki söyle sana bakalım. Deyyüze bak ya. Affedersiniz. Adi herife bak ya. Yani çarşaflı da açık giyinsin ki ona da baksın. Ya böyle bir teklif nasıl yapılır ya? Eskiden bir insan Müslüman Türkiye'de bana diyor hanımımın ismini sorsalar çeker vururum ya. Sen kimsin ki bana hanımımın ismini soruyorsun? Şimdi aman Allah. Hiçbir şey sormaya gerek yok. Artık herkes ortada sere serpe dolanıyor. Allah'ım hidayet nasip eylesin. Allah'ım Müslümanları bir an evvel uyandırsın. Amin. Müslüman erkekler kıskanç olun. Hanımınızı, kızınızı kıskanın. Çocuklarınızı koruyun. Ya hocam ne yapayım böyle giyiniyor demeyin. Evlatlarınıza tesettürü sevdirin. Onlara heveslendirin. Çarşafı şerifi tanıtın. Onları korumanın yolu budur. Başka bir yolu yoktur cemaat-i müslimin. Namahremlik meselesine dikkat edin. Allah'ın hudutlarına dikkat edin. Allah'ın Kur'an'daki bütün yasakları bizim iyiliğimizedir. Bak bugün bir sürü program var değil mi? Falanca falancayla kaçmış. Filanca filancayla evlenmiş. Filanca filancayla, en son haberler adamın oğlu hanımıyla evlenmeye çalışıyor ya. Adamın oğlu hanımıyla evlenmeye çalışıyor. Şeriatın kurallarına uymazsan daha neler duyacaksın Türkiye? Allah'ın kuralları hep bizim iyiliğimiz için. Bunu yaşar isek, Kur'an-ı Kerim'e uyar isek böyle yanlışlar duyamazsın. Çünkü Allah hudut koymuş. Kadın kadın gibi olacak. Erkek erkek gibi olacak. Erkek erkekler meclisinde, kadın kadınlar meclisinde bulunacak. Allah erkekle kadın arasına cazibe koymuştur. Etkilenme vasfı koymuştur. Ama bunu nikah için yapmıştır Allah. Evlilikte birbirlerine ilgi duysunlar diye yapmıştır. Sen kalkıyorsun bunu namahrem olan bir kadına, namahrem olan bir erkeğe yönlendiriyorsun. Bu da Allah'ın hoşuna gitmez. Bizim aleyhimize olur. Allah'ım sonumuzu hayır eylesin. Rabbim ülkemizdeki bir an evvel haramlık, selamlılık meselelerine dikkat etmeye cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Evet.